Arkadaşlar merhaba. Ben orman mühendisi Mustafa Duran. Şu an hobi amaçlı dikmiş olduğum salep bahçemdeyiz. Ekranda görmüş olduğunuz Dactylorhiza romana, Latincesi Dactylorhiza romana'dır. Türkçesi çatal salep. Bu salep türümüzün e, beyaz ve mor pembe karışımı olan iki rengi mevcuttur. Bu salep türümüz yaklaşık sekiz on tane yaprak vermektedir. Burada da bahçemizde yeni yeni e, çiçek kuruları ve çiçek sapları oluşmaya başladı arkadaşlar. Ben geçen yıl dikmiştim çatal saleplerimizi. Fide olarak diktiklerimden tekrar yumru oluşturamadım. Fakat yumru olarak diktiklerimden e, güzel bir gelişim sağladılar. Bir, güzel bir başarı elde ettim. Daha önce de Türkiye'de çatal salebi yetiştiren arkadaşlar varsa ben hiç görmedim. İlk defa ben yetiştiriyorum herhalde. Veya yetiştir başka bölgelerde yetiştirebilen arkadaşlar varsa video paylaşırlarsa sevinirim. Ee, bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu salep türümüz çok nadir bir türümüz. Çok zor yetişiyor. Ben meşe toprağı getirdim. Ee, bir de bu salep türümüzün yetişim ortamında mikoriza mantarlar çok önemli. Mikoriza mantarı ne kadar toprakta varsa ve e, bu gölge oranı yüksek olan yerlerde yetişiyor genel olarak. Güneşi fazla sevmiyor. Yani güneş ışınlarını birebir muhatap kalmaması lazım. E, arkadaşlar bu salep türümüzün yumruları insan dişine benzer yapı, yapısal olarak. Glikoman oranı içerisindeki glikoman oranı bakımından da yüzde altmış bir ile Türkiye'deki yetişen yüz seksen üç civarı salepler içerisinde en fazla orana sahip salep türümüzdür. Glikoman oranına sahip salep türümüzdür. Ee, bu salep türümüz yetiştirilmesi zordur fakat ekonomik olarak en değerli salep türümüzdür. Gördüğünüz gibi daha bu çiçek sapları uzayacak. Ee, bu yapraklar da daha büyüyecek. Bunun hasat dönemi ise yapraklar tamamen kurumaya başladığı zaman, yani son dönemini tamamladıktan sonra hasat edeceğiz. Fideleri geri dikeceğiz. Yeni yumrularını da sonbahar, Eylül, Ekim gibi dikeceğiz inşallah. Yine aynı bahçede Santa türlerimiz var. Serapis, Vomerasa, Santa, Orchid Santa. Burada barliyamız var. Fakat barliyalarımız E, bura biraz ayaz olduğu için, soğuk olduğu için e, bu iklime gelmediler. Benim olduğum yerin rakımı dört yüz fakat havalar bu yıl soğuk gitti. İstediğim verimi alamadım. Hemen yanında İtalika, Orchis Italica türümüz var. Ee, burada da benekli, yaprakları benekli olan çam dibi salebi diye geçiyor. Bunun da farklı bir çiçek kurulu var. Gördüğünüz gibi burada e, birçok salep türümüz var. Bu gördüğünüz topbaş salebimiz. İşte Orchis santalar. Burada yılan dili salebimiz mevcut. Birçok salep türümüzü bir araya diktik. Bu salepte ikinci yılımız inşallah. Diğer yıllarda da daha da geliştirerek, daha da tecrübe kazanarak ve bu elde ettiğimiz bilgileri ve tecrübeleri sizlerle paylaşarak ilerleyeceğiz. Ee, sizlerden de sayfaları, salep yetiştiriciliği ve tıbbi aromatik bitkileri sayfalarını YouTube'dan takip ediyorum ben. Sizler de e, bilgilerinizi paylaştıkça ben de faydalanıyorum. Başka arkadaşlar da, ilgi duyan arkadaşlar da faydalanır. E, kesinlikle hani elinize bir bilgi geçtiği zaman doğruladıktan sonra bu bilgiyi kendi gözlemlerinizle beraber paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.